Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Beni sorarsanız iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Özel istek üzerine sizin gibi değerli özel takipçilerimin isteği üzerine aloe vera paylaşımlarıma devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, önceki videomda gördüğünüz gibi aloe veram büyüyordu ve hala büyümek üzere gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere aloe vera içeceği yapılır mı? Onun hakkında tarif vereceğim ve bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Neden videolarım geç geliyor aloe vera hakkında? Arkadaşlar ben saçma yalan haberlerle sizleri bilgilendirmek istemiyorum. Kendi üzerimde aloe vera'yı test ediyorum ve size öyle bilgiler vermek istiyorum. O yüzden geç geliyor aloe vera hakkında videolarım. Ve ben de içeceğini bir iki defa yaptım, içtim. Tadı öyle kötü değil ve cildimize, vücudumuza, her yerimize bir faydası olan aloe vera gerçekten de faydalarını saymakla bitmiyor. Aloe vera'nın gerçekten de vücudumuza faydası var mı? Bunun için 5 tane sebep sayabilirim arkadaşlar. Aloe vera suyu sindirime çok iyi geliyor. Doğru miktarda tüketilen aloe vera suyu sindirim sisteminde meydana gelen pek çok sorunu çözüyor. Özellikle kabızlığa iyi gelen aloe vera suyu bağırsak bakterilerini teşvik ederek sindirimi düzene sokuyor. İkinci sebep olarak da iltihap azaltıcı ve önleyicidir. Aloe vera suyu tıpkı jeli gibi cilt üzerindeki yaraları ve iltihapları da tedavi ediyor. Aynı zamanda kronik iltihap hastalıkları olan kişilerin de aloe vera suyu içmesi öneriliyor. Aloe vera suyu anti-enflamatuar özelliği sayesinde eklem ağrılarına da iyi geliyor arkadaşlar. Üçüncü özelliğe geçersek ağız sağlığını güçlendirir. Sayesinde aloe vera suyu dişler ve diş etlerindeki sorunlara da iyi geliyor. Aloe vera suyu ağızdaki bakterileri yok ediyor. Kötü koku oluşumunu da engelliyor arkadaşlar. Gerçekten de saymakla bitiremiyoruz faydalarını. Dördüncü sebep olarak da kilo vermeye yardımcı. Aloe vera suyu doğal bir arındırıcı görevi görüyor. Bu sayede vücutta toksinlerin atılmasını sağlıyor ve kilo verme sürecine de yardımcı oluyor. Öte yandan yapılan araştırmalar aloe vera suyunun vücuda detoks etkisi yaptığını da ortaya koydu yani. Kolesterolü dengeler, kan şekerini kontrol eder. İyi kolesterol seviyesini artıran aloe vera suyu aynı zamanda yüksek trigliserit seviyesini düşürüyor. İltihap önleyici özelliği sayesinde damarların sertleşmesini önlüyor ve kan basıncı seviyesini kontrol ediyor. Aloe vera suyu aynı zamanda dengesiz kan şekeri sorunu yaşayanlara da yardım ediyor. Şekerin kanda birikmesine engel oluyor ve şekeri kontrol altında tutuyor. Yani aloe vera kullanmamız için bu 5 sebebi saydık arkadaşlar.
Siz de yani her yerde bulabileceğiniz, küçükken yetiştirebileceğiniz bir aloe vera evinizde bakabilirsiniz cam kenarında. Özellikle yerini sevmesi gerekiyor arkadaşlar. Yerini severse zaten kendiliğinden, hani o kadar zahmet etmeye gerek yok. Kendiliğinden bu büyüyor yani arkadaşlar. Ben hiç zahmet çekmiyorum ve her gün de sulamayın arkadaşlar. Toprağı kuru olduğu zaman sulamaya itina gösterin. Öyle her gün vıcık vıcık su dökmeyin. Çürütürsünüz aloe veranızı. Ziyan olur. Bizler nasıl canlıysak çiçeklerimiz, bitkilerimiz bunlar da birer canlıdır. Biz görmesek de canlı olduklarını yani görüyoruz da. O yüzden arkadaşlar çiçeklerimize, bitkilerimize özen gösterelim. Sanırım çok konuşup videoyu uzattım arkadaşlar. Hemen aloe vera suyu içeceği nasıl hazırlanır özet geçeyim sizlere. Bir adet aloe vera, ben şurada olan aloe veramı keseceğim, koparacağım. Onun içindeki jeli çıkartıp yarım su bardağı kadar su koyacağım. Ben portakallı yapacağım arkadaşlar. Bir tane portakal suyu koyacağım. Biraz bal koyacağım. Hurma koyacağım birazcık da tatlandırmak için. Evet, şimdi yapılışına geçelim isterseniz. Çok fazla konuştum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aloe verayı oradan kopardım. İçinde şöyle yeşil bir jel var. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Bunu biraz böyle bekleteceğim. İçindeki o zehirini bıraksın diye, o sarımsı zehirini bırakıyor ya arkadaşlar. Onu bıraksın diye şöyle biraz bırakacağım tabağın içinde. Yarım saatte falan akar zaten o sarı zehirini. Daha sonra arkadaşlar içeceğimizi yapmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, aloe vera içeceği yapmak için şöyle bir malzemeleri gözden geçirelim. Ne dersiniz? 2 tane hurma var, çekirdeğini çıkaracağım. Hindistan cevizi sütü var orada arkadaşlar. Bal var, balımız var burada. Bunun içinde istediğiniz herhangi bir marka bal olabilir. Bir tane portakal var. Bunun suyunu sıkacağım arkadaşlar. Ve ana malzememiz, sultanımız aloe vera'mız var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aloe vera sarı sarı suyunu akıtıyor burada. Fazla akmamış. Zaten biz içindeki sarı jeli alacağız. Ve blenderımıza ihtiyacımız var. Blenderda çekeceğiz arkadaşlar. Su koymak istiyordum ama eğer sizde Hindistan cevizi sütü yoksa onun yerine süt koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Benim bıçağım neredeydi? Bıçağımı alıyorum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İçindeki jeli çıkartacağız. Görüyor musunuz arkadaşlar içindeki jeli? Şöyle daha kolay çıkacak.
Bunu kullanmadan önce yaprağı yıkamıştım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Sonuçta içeceğiz yani bunu. Evet, bu böyle uzayan bir salgı <laughs> olduğu için normaldir böyle uzaması. Şunun içinde de var birazcık, bunu da alayım. Evet arkadaşlar, bu kabuğu atmayalım. Dediğim gibi elimize böyle kolumuza sürelim. Yüzümüze, boynumuza çok faydalı bu şekilde. Yapış yapış olmuyor. Cilt bunu çekiyor arkadaşlar 5-10 dakika sonra. Ben şimdi burayı toplayayım. Tarifimi yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi portakalımı da sıkıp içine koyacağım. Şimdi bir tatlı yemek kaşığı kadar böyle bal ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar balımızı ekledik. Ve bir çay bardağı kadar da Hindistan cevizi sütü.
Hurmalarımı ufak ufak keseceğim. Daha çabuk birbirine karışsın, ezilsin diye ufak ufak keselim. Ve şimdi bunu güzelce blender edeceğim arkadaşlar. Evet, içeceğimiz hazır arkadaşlar. Smoothie de diyebiliriz yani bu içeceğe. Şimdi bardağa koyup tadına bakma zamanı. Evet, bardağı boşaltayım sizin için. Tadına bakayım arkadaşlar. Bunlar hurma şeyleri, pütürleri. Biraz daha çekebilirsiniz hurma pütürleri iyice erisin diye içinde. Evet, ben bir tadına bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarısını içtim neredeyse. Çok lezzetli oldu gerçekten de. <laughs> Söyleyecek söz bulamıyorum yani. Tavsiye ederim, bu içeceği yapın. Vücudumuz için çok faydalı içecek. Günde bir bardak yapıp içebilirsiniz. Taze yapın için arkadaşlar. Her gün taze taze yapın. Faydasını göreceksiniz. Kilo vermeye de çok faydalıymış. Çok sağlıklı bir içecek oldu arkadaşlar. Kısa bir not geçeyim arkadaşlar. Bu aloe vera'yı içilmesi hamile kadınların, emzikli kadınların, kronik hastalığı olanların içmemesi uygun görülüyor uzmanlar tarafından. Bunu da burada belirtmek istiyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Aloe vera serisi, tariflerim, bakım videoları devam gelecek arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın.